Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Ve karşılaşma başladı. Top direğe ilk gol çok hızlı geldi. Süper güçle erken gol atıp rakibini büyük kafa zamanı. Havadan vurdu ve top ağlarda. Ceza sahasına doğru. Orta yuvarla. Bu gole şapka çıkar. Sürekli doksanı görüyor. O nasıl bir şut? Kafayla şut çıkardı. Maç üç iki. Maç basket maçına döndü. Ağları deldi. Havadan vurdu. Topu ke- top kendi ağlarında. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Yok böyle süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Gol gol top filelerde. Havadan vurdu. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Ayağının içiyle kaleci yerini aldı. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Topu direğin dibine doğru. O nasıl bir şut? Ters yön özel gücü bas. Ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Maçın son otuz saniyesi. Çivi gibi çaktı. Her şey bitti derken süre uzatıldı. Güzel bir bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Havadan vuruş.
Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Fileleri havalandırdı. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Top, top direkte yokken vurdu ve gol oldu. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Maç bitmek üzere. Gol, gol, top filelerde. Sürekli doksanı görüyor. Mükemmel bir gol. Maç bitmek üzere. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Düdükle birlikte maç bitiyor. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Mutlu mutlu telefonla oyun oynuyorsun. Hadi bırak yemek videosu çekelim. Şu oyunun bitsin, ondan sonra hemen yemek.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Bakalım kim önce davranacak? Ay, ilk tercihi süper. Bu gole şapka çıkar. Kafayla topu uzaklaştırdı. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Top ağlarla buluştu. Havadan vurdu. Kafa vuruşu geldi. Kale duvarı gibi. Gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Golü üstten arıyor. İnanılmaz bir gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Rakibini şaşırtarak ve gol! O kadar kolay değil dedi. Havadan vurdu. Süper bir gol. Çivi gibi çaktı. Ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla vurdu. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Şansını kafayı... Yok böyle bir gol. Havadan vuruş. Mükemmel bir kafa golü. Havadan vurdu. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. İşte bu kadar. Ceza sahasına doğru. Gol! Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu kez kafayla gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ağları deldi. Üstten gol peşinde. Tam doksana taktı.
Maçın bitimine on saniye kaldı. Kafa vuruşu geldi. Havadan vurdu. Son saniyeler. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Ve maç bitti. Birbirinden harika goller izledik. Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. İlk gol geldi. İyi vurursa gol olur. Kafasıyla vurdu. Bunu da kurtardı. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ceza sahasına doğru. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Maalesef kendi kalesine gol attı. Güzel şut. Skor iki bir. Ayağının içiyle vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Vurdu ve gol! Havadan vurdu. Top ağlarla buluştu. Maç bol gollü başladı. Topun kontrolü tamamen onda. Havadan vuruş. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Yukarıdan gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Fark çok değil. Maç şimdi dört dört. Oradan golü var. Güzel çıkardı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Ayağının içiyle vurdu. Gol, gol, top filelerde. İyi vurdu. Vakit geçiriyor. İşte gol. İşte gol. Havadan vurdu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Maç çok heyecanlı gidiyor. Şansını üst taraftan deniyor. Kalesini mükemmel savunuyor. Son saniyeler. Direkt işte son düdük. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.